Allah için bu kadar cefa çekiyorsun, bu kadar nafile, herkes beş vakit namazını kılıp fazla yapıyorsun. Meydanda bir şey yok. Onun mükafatını alacağını bilmek. Bunun da misali var. Bir çocuk mektebe giriyor, İlk okulda okuyor, ortayı okuyor, liseyi okuyor, ondan sonra üniversiteyi okuyor, yüksek tahsil sahibi oluyor. O zamana kadar kesesinden yiyip, kesesinden içip, kendinin kesesine bir kazanç girmemek şartıyla gece gündüz uyku uyumayıp çalışıyor. Maksat ne? Tam diplomasını eline aldıktan sonra hükümet onu bir işin başına koyacağını aklı kesmese orada çalışamaz. Ama ona inanıyor ki muhakkak hükümet beni bir vazifeye koyacak, bir yüksek maaşa sahip olacağını biliyor. İnsan da Allahü Teala'ya bundan daha ziyade güvenmeli. Allah yolunda sen zikirle, ibadetle, taatle halal kazanıp halal giyip doğru olarak çalışıp muhakkak bir gün olacak. O çocuk nasıl diplomasını aldığı gibi senin de diplomanı verecek, seni bir iş başına koyacak. Buna da muhakkak inanmalı.